Hepinize selam millet. Bugün Golden Freddy teorileri hakkında konuşacağız. İlk başta şunu söyleyeyim. Biraz kitaplardan yararlanacağız. Ama bildiğiniz gibi Five Nights at Freddy's oyununun kitapları oyun evreniyle aynı değil. Ama sadece iki kitap var. Ve onlar da Five Nights at Freddy's Survival Logbook ve Five Nights at Freddy's The Freddy Files. Ama çoğunlukla Survival Logbook'tan yararlanacağız. Diğer kitaplar FNAF'ın oyun evreninden bağımsız. Aslında video çok basit ama detaylara inmek zorundayız.
Her şeyin en başında ağlayan çocuğun ölümüne, yani 83 yaşında yakalanan çocuğa. Ama ilk başta bu çocuğa ağlayan çocuk demeyi bırakalım. Onun ismi Evan Afton. O William Afton, yani Purple Guy'ın 3 çocuğundan biri. Ama şuna geçelim. Bu ismi nasıl bulduk? Bu ismi bulmak için Survival Logbook'un 95. sayfasına gidelim. Belli sayıları ve kodları aklımızda tuttuktan sonra grafikte bir isim ortaya çıkıyor. Evan. Aslında kitaplar olmasaydı tüm her şey cevapsız kalırdı. Yani Henry'nin isminin Henry olduğunu bulamazdık ya da William'ın isminin William olduğunu bulamazdık.
Survival Logbook birçok şeyin cevabıydı. Ama bir kişiyi unuttuk, o kayıp çocuğu unuttuk. Survival Logbook 58. sayfaya dikkatle bakalım. Sen kimsin? Senin adın ne? Benim, Cassidy. Bence bu bir tesadüf değil. Biraz ileriye gidelim. FNAF 3 gecesinde kamera 3'teki ekranı parlatınca daha net anlayabilirsiniz. Sağdaki puppet kağıdına basınca bir minigame bizi karşılıyor. Ruhları serbest bırakan puppet pastanın yanında ağlayan bir çocuğu görüyor. Ve bir anda Golden Freddy maskesi takıp yok oluyor. Ama FNAF 3 2023'te geçtiği için o Evan olamaz. Çünkü Evan 1983'te ölmüştü. Bence Cassidy bu. Ama hemen o zaman Golden Freddy Evan demeyin.
Tekrar geriye alalım. Bildiğiniz gibi Evan Fredbear'a kurban gitmişti ve Golden Freddy Fredbear'ın yedek kostümü. Cassidy Ultimate Custom Night'ta intikamcı ruh olarak geçiyor ve öldürmemen kişi olarak geçiyor. Ve bu William'a söylenildiği biliniyor. Ve bildiğiniz gibi Ultimate Custom Night'ta Golden Freddy geldiğinde Cassidy'nin halüsinasyonları gözüküyor. Golden Freddy birinci oyunda gelince "It's me" animasyonlarını görüyoruz. Ve bunu Evan Afton abisi Michael Afton'a söylüyor. FNAF 1'de oynadığımız karakter Michael Afton.
Michael Afton kardeşinin ölümünden dolayı kendini suçlu tutuyor ve bu olaya pişmanlık duyuyor. Ama bu Michael sorunu. Evan Golden Freddy ise Cassidy'nin de Golden Freddy olması gerekiyor. Ama ne Cassidy ne de Evan. Bu kostüm iki ruh taşıyor. İnternetteki salak saçma teoriler şunlar.
Cassidy Evan'ı kovup Evan'ı Shadow Freddy yapmış. Ama bu olay çok saçma. Çünkü Golden Freddy'nin kostümü Cassidy'ye ait olmadığına göre mantıksız bir şey. İki ruh birbirini kovamaz.
Ve olay doğrulandı. Golden Freddy iki ruh taşıyor. Daha detaylı bir şekilde Evan'ın ve Cassidy'nin Survival Lookbook kitabında bulumunu görmek istiyorsanız Reddit'te veya Game Theory'nin kanalında bulabilirsiniz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Buradan emeği geçenler Toprak ve FablSett'e selamlar gönderiyorum. Görüşürüz. Bay bay.